Programları var efendim, ee, Sürekli eğitim programları var, seminerler var, ee, İstanbul'daki kültürel bir takım faaliyetler var, Küçüksel gördüğüm kadarıyla oldukça var. geniş e, bir yelpazede etkinlikler var. Bunlar sosyal alanda yaptıklarınız, sosyal sorumluluk alanında yaptıklarınız. Toplumsal sorumluluk anlamında tabii burada bulunmamızın nedeni olan Burs Havuzu Çalışma Grubu, belki de en kapsamlı Türkiye'nin bir yarasına parmak basan grup. Ama bunun dışında da örgütlenme, insan kaynakları, yayın kurulu bunlar faaliyette bulunuyor. Fakat Bursa Vuzan'a geldiğimiz zaman 97 yılında sevgili kurucumuz Murat Argun'un bir akşam arkadaşlarını toplayarak hadi arkadaşlar bu işe başlayalım demesiyle başlamış bir çalışma grubudur. İlk başta sadece 4 öğrenciye burs veriliyordu. Şimdi? Şimdi 420 öğrenciye burs veriliyor. İlk ayı başta ayı. sadece 11 burs veren kişi vardı. Şimdi 720 kurum, 720 kişisel burs, 20'ye yakında kurum var. Toplanan para ilk başta son derece cüzdiydi. Öğrencilerin isteklerine nasıl cevap vereceğiz kaygısı içindeydik. Şimdi yıllık bütçemiz yaklaşık 450 bin YTL oldu. Tabi burada burs verenlerin hepsinin gönüllülük esasına dayanarak verdiğini hatırlatmakta yarar var. Zaten bütün kahraman. kurumlar, bütün kişisel burslar, hepsi Türkiye'nin koşulları ne olursa olsun, ekonomik değişimler nasıl olursa olsun bu burs verme yetilerini kaybetmediler. Bu da çok önemli bir şey. yani Çünkü onlarla süreklilik kazanıyor. sağlanıyor. Bunu oturtmak zor olmuştur. Çünkü Türkiye'de iki nedenle e, sivil toplum örgütleri, bu arada ekranda efendim örneğin Türk Halk Müziği atölye çalışmalarından dernek içinde yürütülen e, görüntüler de görüyorsunuz. Bu genç çocuklarımız atölye çalışmaları olabilir de olmayabilir de dediğimiz gibi sosyal çalışmalar herkese açık çalışmalar e, ee, İstanbul ot mezunlar derneği çatısı altında iki nedeni var bir Türkiye'de sivil toplum örgütleri zaman zaman belki de çok sık suistimal edildi ve kamuoyunun bir endişesi var bu paralar kim topluyor bu paralar nereye gidiyor şeffafsınız değil mi Mehika bu Kataloğunuzda görüyoruz denetim ee, alıyoruz Sen denetim alıyorsunuz bunu açıklayalım denetiyor. izleyicilerimize yani bu paralar nasıl geliyor size nasıl dağıtıyorsunuz bursiyerlerinizi nasıl seçiyorsunuz varsa endişeler varsa kaygılar gidermek adına bunların açıklamalarını sizden diliyorum. Eee bursiyerlerin seçim kriterinde e, üniversiteden okuyan, ODTÜ'de okuyan, ODTÜ'de okuyan kardeşlerimize burs vermek imkanımız var. Onların haricinde kim e, başka gruplara burs ulaştırma şansımız yok. Bey siz yardımcı olur musunuz benim açıklamalarımı <laughs> Burs <gülüyor> ulaştırma şansımız yok. Öbür türlü. Ee, Öbür türlü öbür türlü bakın oradan tutacaksınız. Evet. Ben yerleştir. Hayır, ben yardımcı olayım. Evet, canlı yayında oluyor böyle şeyler efendim. Evet başardık. Buyurunuz <laughs> devam edin lütfen. Ee, öğrencileri üniversitenin seçimine bırakıyoruz öncelikle. Çünkü burs ihtiyacında olanlar üniversitenin bilgisayar sisteminde, web sayfasında da görülüyor. Kendileri müracaatlarını yapıyorlar. Özlük formlarını dolduruyorlar. Özlük sizin formları sizin internet siteniz üzerinden bursiyer e, Biz, adayı olan kişilerse başvurabiliyor bize başvuruyorlar. Biz direkt üniversiteye girdiklerinde üniversiteye müracaat evet, ediyorlar. Evet. Üniversitenin web web sayfasından müracaatlarını gerçekleştiriyorlar. Elektrik ortamda değerlendirmeleri yapılıyor. Daha sonra üniversitenin uygun gördüklerini ön incelemeyi onlar yapıyor. Biz İstanbul'dan gidip oradaki kardeşlerimizi seçme seansında çok, çok daha başarılı olamayız. Bir model Merkezli ve kontrolü merkezden daha... geliyor size isimler. Yani öğrenci işleri ODTÜ'nün ya da rektörlük burs başvurusunda bulunan kişileri ise gönderiyor. Gücünüz yettiği kadarına tabii ki ulaşabiliyorsunuz. Evet bize iletilen öğrencilerden bizim öğrencilerimiz de gidip bir Göz temasında bulunuyoruz. Bizim bu serimiz olabilecekler mi, olamayacaklar mı Tanışıyorsunuz, diye. Tanışıyorsunuz potansiyel evet, adaylarla. Evet. Bundaki gerekçemiz de biz onlardan bir şey istiyoruz. O da? O da bizim yaptığımız gibi onların da başkalarına, daha başka çocuklara ellerini uzatmaları, birlikte bir bir şeyler üretmeleri. Sosyal sorumluluk projelerinde evet, yer almış. Bu sosyal sorumluluğa adapte olabilecek Kişileri biz bursiyer olarak almaya Onlardan çalışıyoruz. Onlardan biri de karşımda oturuyor Nilay Erim. <laughs> Nilay hangi bölümdesin, kaçıncı sınıftasın? Ben bilgisayar öğretmenliği, bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitimi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Mezun olmak üzere. Evet size. son dönemim benim. çok. Ne üzgünüm. kadar süredir İstanbul Mezunlar Derneği'nin bursiyerisiniz? Okula yersin. başladığından beri ben yıldır. bu hem projelerde hem de köprü grubunda birazdan da bahsedeceğiz galiba aktif olarak üyesiyim. Ve Medika ablanın da bahsettiği bu projelerde bulunuyorum. Nereden geldin? Hangi ildensin aslında? Ben İstanbul'luyum. İstanbul Kendim de İstanbul'luyum, İstanbul evet. Ee, Otuğ kazandın. Otuğ kazandım. Ama imkanların yetersizdi. İmkanlarım yetersizdi. Bizi